Hey hey hey, what's happening YouTube? Ege Fitness back in business, actually always in business. Dostlarım, bugünkü videomuzda oruç tutuyoruz. Amerikalıya oruç tutturacağız ama hep beraber ilk önce niyetimizi eyledim. Niyet eyledim, niyet ettim oruç namazını kılmaya, oruç abdestini almaya ve orucu tutmaya. Canlar, videoya geçmeden önce bir şey belirtmek istiyorum. Bu videoda herhangi bir hakaret ya da alay konusu yoktur. Zaten ne haddimize. Şu YouTube platformunda Ege Fitness'ı gerçekten severek takip ediyorum. Eğer Ege abi videoyu izliyorsan kattığın bütün her şey için çok teşekkürler. Seviliyorsun. Kanalda yeniyseniz eğer bizler her videomuzun sonunda sizleri güzel, anlamlı veya motive edici bir sözle vedalıyoruz. Bu arada gelecek videomuzda Ege Fitness'ın Spartacus antrenmanı ve Spartacus diyetiyle yaptığım otuz günlük vücut değişimi gelecek. Onu da kaçırmamak için aşağıdan abone olup zili de açmayı unutmayın. Hadi devam edelim. Az yavaş çok hızlı yapıyorsun. He? Az yavaş çok hızlı yapıyorsun. Kanka sen Romence mi yazdın? Bu nasıl bir dil? Az yavaş çok hızlı yapıyorsun. He, az yavaş virgül çok hızlı yapıyorsun. Türk dili ve edebiyatına çok önem gösteririm fark etmediyseniz. Ne demiş? Mevlana mı demişti, bir peygamber mi demişti, bir arkadaşımız yorum olarak yazmıştı. Bir Müslümanın oruç tutarken ağız kokusu bir meleğin poposundan daha güzel kokuyor. Fark etmez ki yüz kilogramlık bench press yapıp altı tekrar çıkarıp yaptığın kas hiçbir önemi yok. Şınav çekip ben yüz elli tekrar yapıp eğer vücudumu failure'a kadar götürüyorsam ikisi de aynı etki yaratacak. Bunu biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz. Neye kalktı? Neye kalktı? Nasıl kalkıyor? Diş yok bu yana, diş yok. Nasıl kalkıyor? Ne kalkıyor? İndir, kaldıran şöyle indir. Ne demek lan? Dostlarım, artık alınmadan konuşmak için sekizinci boyutlara falan geçmem lazım. Canlı yayınlarımı dinleyenler bilir. Her şey alınıyorlar ya. Amerika ile Türkiye'yi karşılaştırıyoruz. Amerika ile Türkiye'yi karşılaştırma lan. Siyaseti bırak, dini bırak, şunu bırak, bunu bırak, laikliği bırak. Şöyle cebim, cebimi elime koyuyorum. Şortun içinde cep olmayan insanlar var. Niye elini cebine koyuyorsun? Ya tamam, şöyle bir şöyle bir saate... Oğlum ne yapıyorsun? Telefonu indir elinden. Telefonu olmayan insanlar var. Valla insanlar böyle şeylere alınıyorlar. Yemin ediyorum Florya ehliyetinden daha fazla ne kapan insanlar var. İnsanlar artık muhallebi çocuğu olmuşlar. Nereden nem kapayım, nereden nem kapayım diye bakıyorlar. Allah kahretsin ya, böyle şey olur mu? Yani alınmadan söylemeye çalıştığım şey şu. Konudan konuya atladım, nerede olduğumu unuttum şu an. İlaçlılar X O X oynuyor. Hani X O X hop bir çizgi çekiyorsun, bu oyun adı ne, X O X mi? Ama doğal vücutlular satranç oynuyor. Bir strateji oyunu. İlaçlı vücut geliştirme X O, X O, hop karın kası çıktı. X O, X X X hop omuz kası çıktı. Heh, böyle kolay bir şey değil doğal vücut geliştirme dostlarım. beş çarpı beş çarpı elli İşe yarayınca Kadir abi de iğne vurunca o programı Ahmet'e veremezsin. Sonra Ahmet'e veremezsin, o programı işe yaramaz. Sonra çocuklar üzülüyor. Benim karın kasım niye çıkmıyor? Ben hangi ilaca başlamalıyım? Kadir abi hangi ilaca başladıysa ben de ondan istiyorum. Sonra onun gibi vücudun oluyor. Sonra kızlar hadi bakalım kaldır da bir şey yapalım. Kalkmıyor. Araba vlogları geliyor. Sırf sizin için Tinder açtım. Bakın ben Tinder'da olmayan bir elemanım. Sırf sizin için açtım. Araba vlogları çok güzel. Araba tepkileri çok güzel. Eski arkadaşlarımı bindireceğim ona. Biraz direkt böyle. Benim sana hala ihtiyacım var. Otur oturduğun yerde lan. Kalsan kalsın, bu vücutta kalacaksın diyorsunuz. Çatır çutur yağ yakan Azrail onaylı antrenmanınız bitti. Antrenman sonunda gidiyorsunuz, Azrail orada bir selam çakıyor size. Siz de diyorsunuz ki daha ölmedim, daha çok antrenman yapacağım. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Oğlum siz dingil misiniz lan? Gladyatörler öyle yapıyor Ege Fitness. Ben de gladyatör kadar güçlü olacağım. O yüzden vegan olacağım, vejetaryen olacağım. Pipimin kalkmasını istiyorum, o yüzden vegan olacağım. Lan dalyarak. Dostlar beş bin kalori yediğimiz videoya hepiniz hoş geldiniz. Karışımımız burada. Tarçın da koyuyorum. Yağ yakımı sağlıyor. Ramazan'dan sonra seninle vın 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 yapacağız. Yoksa karşı mahalledeki Kadir abinin hmm, sen dört çarpı on beş yirmi beş arası mekik yap. Ya oğlum nereden buluyorsunuz bu rakamları? Siz dingil yarışmasında en önde kim bitirecek diye yarışmaya mı girdiniz? Ya böyle insanları dinlerseniz ve onların kamera arkasında yapmadığı şeyleri yapmazsanız karın kaslarınız çıkmayacak. Biz bilimsel olarak çıkarıyoruz arkadaşlar. Biz doğalız ve doğal olmaktan prouduz. Sonuna kadar gururluyuz. Biz yüzde birlik kısmız. Bırakın yüzde doksan dokuzu kolaya kaçsın. Bırakın onlar götlerinde bir tane daha delik açsınlar. Biz öyle değiliz arkadaşlar. Biz bilimle hareket ederiz. Ee. Evet dostlar, kızla çay molasına geldik. Bu da köpeği. Let's make some goddamn gains up in this mother. Ege Fitness is out. Peace out.